Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Log Drive oynuyoruz. İkinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu akşam saat 12'de yeni videomuz gelecek. Çünkü bu akşam canlı yayında olacağım Nimo TV'de. Hepinizle birlikte canlı yayında olmayı sevinirim yani. Benim bilgisayar <laughs> bozukluk yaptı. O yüzden videoyu çekemedim bu akşam. Kusura bakmayın. Telefonun konuşması yapmak zorunda kaldım. Videoyu da kapatmışım. Kusura bakmayın o yüzden. Ve arkadaşlar sizinle birlikte Log Drive oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalımızın beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Her neyse videomuza başlayalım. Ben şöyle bir yerdeydim ya. Böyle bir yerdeydim de abi. Böyle gidiyorum kendi başıma. Gemiden de biraz şey buldum arkadaşlar. Kusura bakmayınız. Gemiden bayağı bir şey bulduk. Gemiden bayağı bir şey bulduk arkadaşlar da. Gemiden şeylerden bulduk. Onun dışında akşam ediyoruz. Oyunda ilk defa akşam ediyoruz. Ve loot alanı arayacağız. Loot alanı bulmamız lazım arkadaşlar. Loot alanı çok önemli. Arabamız bu arada yağ yakmaya başladı. Ve <clears throat> arabamızın gösterge panelleri bakın. Evet, yemek yiyecek ihtiyacımız gelmiş. Onları da bu yolda karşılayalım biraz. Şuradan da kapatıp uyuyacağız. Ondan sonra bakacağız. Dediğim gibi canlı yayın yaptık. Katıl butonunu açacağım arkadaşlar. Katıl butonunu açtığım zaman bana orada istediğiniz zaman destek gönderebilirsiniz. Çünkü artık kredi kartım olduğu için bana orada istediğiniz zaman destek gönderebilirsiniz. Şöyle bir dizel bulmuştuk. Evet. Bu eleman biraz karnı yapmış. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Tuvaletimizi yapacağız. Abisi ya.
O hadi. Hadi lan. Arkadaşlar ben bir de bu arabadan artık bıktım. Ama modifiye falan yapmıştık bu arabaya, modifiye yapmadım. Artık ben bu arabadan sıkıldığımı kanaat getirdim. Bu yüzden ne yapacağız? Bu yüzden arabayı bırak, otobüs bulacağız. Otobüs, kamyon da bulabilirim yani. Kamyon da güzel daha, kamyon pek iyi değil ya. O da bunun aynı motor olduğu için eski bu motor, Volkswagen motor takabiliriz ona kamyona. Tam su litre. Adam aşk alacağım, su kalmış yapsın. Tam litre su içiyoruz çünkü su önemli. Devam ediyoruz oyunumuzu oynamaya. Oyunda ama şimdi bir kaza yapabiliriz oyunda. Lastikten devriliyor. Ben kaza yapınca vallahi ne yapacağımı bilmiyorum ama yine suyumu şöyle bir içeceğim abi. Şimdi şöyle aç kaldık. Bir tane daha su içeyim. Suyu tam yapayım da. Tamam şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Burada dizelim var. Benim de bir gaz var burada. Gaz. Bu dizel. Burada dizel var. Orada da dizelim var. Diyorum ki kamyon buluruz. Hem kamyon bulalım. Hem de şöyle güzel bir şey yaparız arkadaşlar. Güzel olabilir yani. Yılbaşı akşamı videolar çekemiyorum, kusura bakmayın. Benim bu aptal yeğenlerim geldiği için böyle çekemiyorum yani. Niye çocuk olsun? Oğlum sevmiyorum abi. Her şey bak, eşya kurcalıyor. 5 litre su var. Benzin diyeyim, 209 litre benzin var. Ve bu araba çok kötü abi. Bu arabayı sevmiyorum ben artık. Yani bu araba yağ yakıyor abi, yağ yakıyor. Bu araba bu rampayı tırmanma şansı yok şimdi. Rampayı tırmanmaz bu haldeyken bu araba. Neyse bir gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Araba E30'a döndürdük. Fiyakamızı yaptık. Şu kapısını kapat be. Akşam yapmasın ha.
Midem kötü oldu arkadaşlar. Bakmayın da. Evet. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Cam açalım biraz abi aşağı. İçeri artık şey kokmaya başladı herhalde. Cam açmadan olacak camda çok rüzgar yapıyor abi. Mikrofon alacağım arkadaşlar bu arada. Mikrofonu biraz kullanacağım. Kamera ve mikrofon aldı arkadaşlar. Video çekeceğiz diye çekmiyorum çünkü. 15 tatili geldi ya arkadaşlar. 15 tatil sonuna kadar video çekeceğiz. Size için canlı yayın yapacağız. Daha çok şey yapacağız. Bu alemine girdim geri yani. Girdik geri, yapacak bir şey yok, çıkamazsın bunu. Kamyon mamyon bulacağız. Abi otobüs durağı bulduk abi. Bakayım bir şey var mı burada? Ya bunlarda burada bir şey olmuyor arkadaşlar. Buradan fazla bir şey çıkmıyor. O yüzden gidelim yani. Yapacak bir şey yok. Arkasında bir şey var mı? Yok tamam. Arkasında ne olacak ne olur arkasında. He. <laughs> Ben bunu açayım da abi. Arabanın camları yakında blok drive ediyorum ki abi. Yine oyun niye çekmiyorsun? Abicim yine oyun çekemiyorum çünkü yani öyle bir imkanım yok abi şimdi yani ben yine oyun çekemiyorum çünkü yani oyun sitesi de kapandı. Paralı olduğu için benim de bütçem olmadığı için yani o yüzden sıkıntılı, anladınız mı? Yani Log Drive videosu çekiyoruz öyle için. GTA 5 ve fazla çekmeyeceğim tabii. Ben GTA 5'in kanlı reşit oyunu olduğu için arkadaşlar GTA 5'i fazla çekmek istemiyorum ya. O yüzden GTA 6'da pek fazla şey yapmak istemiyorum şimdi. GTA 6'yı da fazla çekmek istemiyorum. Belki arkadaşlar Toros bulup otobüs motor koyabiliriz arabaya ama hiç denemedim ya arabalar konusunda. Şöyle bir arabaya modifiye ettik. E30 gibi yaptık arabayı. Hemen nefti satma bak. Devirli. Devir saati yok ki. Volkswagen acilen bize bir devir saati lazım. Bir araba bulup devir saati koyacağım bu arabaya. Abi devir saatimiz yok ya. Arabada devir saati yok. Bu sana gözükmüyor ama bakayım şuralarda. Arıyoruz ama. Allah.
Aman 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 aman, yavaş yavaş abim yavaş. Eminim bu araba ne çile araba. Kamyon bulacağım ama kamyon daha iyi. Ya abi devir göstergesi yok ki arabada. Otomatik yap diyorsun da abi otomatik de. Otomatik mi yapsak acaba oyunu bilmiyorum ki abi. O şunu açmadığım an bana tavşanlar saldırıyor. Abi. Otomatik bari kullanalım abi, yapacak bir şey yok yani. Ah, geldiğimiz yola devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok, otomatik bari kullanacağım abi yani, ne yapayım ben şimdi. Bakalım otomatik. Alsın otomatik abisi. Arkadaşlar böyle bir like ve abone olmayı unutmayın. Evet, like ve abone olmayı unutmayın. Her videomda söylüyorum arkadaşlar. Aşağıda bildirimleri de açmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız sevinirim. Ben böyle abi ya. Otobüs durağı yine var burada. Bir şey yok otobüs durağı kardeşim. Otobüs durağı hiçbir şey yaramıyor biliyorsun. Zombi evi falan bulursak iyi yani. Bundan sonra zombi evinden sonra ne çıkıyor bilmiyorum da. Abi o şey istiyorum. Bu kafe var ya, dev mutfağı var böyle. Arabadan çıkıyor. Oradan zaten yeni geldik oğlum. Oradan Hacı Murat'a bıraktık be. Kanalımız arkadaşlar eğlence içindir. Kanalı eğlence kanalı olarak şey yapacağız. Eğlence kanalı yani. Burada bir <clears throat> Minecraft çekiyoruz. Yani isterseniz Brawl Stars da çekelim ama yani mermimiz falan da var. Bu araba şimdi otomatik de gitmiyor bak. Değişik oldu bak. Motor falan bitik bu arabada acaba? Bu araba kara duman da atıyor. Yağ atabiliyor arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz ki beyaz duman atması lazım. Bu araba yağ yakıyor yüksek ihtimal. Motor yağ yakıyor ya.
Hızlıca Ozan'la gideceğiz. Oradan gidip ondan sonra bakacağız kimin Allah gidiyorum. Gel kanalımıza. <laughs> Görgü sanığı bulmak dileğiyle. Araba yüksek ihtimal yağ yakıyor. Şu an yolda ve kalabiliriz arkadaşlar. Araba yağ yakmaya başladı. Arabaya yakıyor ya. Aha ne buldu? Hadi hayırlı olsun. Otobüs mü o? Allah. Az çarpıyorduk. Bakalım buradan bir şey çıkacak mı? Hop. Şunları alabiliriz ama buranın girişi nereden baba? Bakayım. Yapalım ya. Fener var, fener var. Bir şey yok. Dışarı çıkalım. Bu arada arkadaşlar artık yani biliyorsunuz ki katıl üyeliğini açacağım artık. Yani yaşım tuttuğu için veya artık yani küçük kardeşlerimize lütfen rica ediyorum. Ailesine izin alarak bana katıl üyeliğini yapabilir yani. Yani ailesi gözetim altında bana katıl üyesi yapabilir. O yüzden ailesi gözetim altında olabilir yani. O yüzden sıkıntı yok, fazla yok. Katıl üyeliği açacağım o yüzden için. Burada bir şey çıkmadı arkadaş ya. Burada bir şey çıkmadı. Çıkmadı abi ya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi basıp geçeceğiz ya. Oyunun bir sesini açayım. Abi çıkma ya, debriyaj gidiyor ya. Hiçbir şey çıkmadı maalesef. Oo, bu ne lan?
İnşallah yeni bir butonuna gideriz de. Koltuk beni biraz geriye atıyor. Allah, yavaş yavaş yavaş. Bu araba devriliyor abi. Bu araba devrilmeye müsait bir araba olduğu için çok kayıyor arkadaşlar yani belli bir hızdan sonra bize şöyle bir kamyon lazım var. Bence. Bana göre yani. Şu mousepad'i şöyle yapayım ya. Abi Allah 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 Allah. Abi mouse şey yaparken ya. Bu araba yüksek ihtimal yağ yakıyor. Olsun. Tam böyle olmaz mı? Olmaz. Koltuğu bir alçaltırız. Tamam, mouse'umuzu ayarladık. Evet. <clears throat> Kamera ayarı çekeceğim. Kamera tam bana doğru şey değil galiba. Tabii. Kamera ısınmış abisi. Kamera ısınınca sıkıntılı yapıyor. Biraz. Kamerayı da kendime göre ayarlayacağım. Açı biraz yapsın şöyle. Açıyı biraz da yukarı alalım. Başlayacağız. Evet arkadaşlar, kamera maalesef otomatik değil yani. Kusura bakmayın abi. Şöyle otomatik kamerada Allah nasip ederse alacağım da. Nasıl bir yol abi ya. Neyse bitirsek mi videoyu abi? Şimdi oldu. Diyecek galiba. Haydi değişiyor, dururuz. Evet arkadaşlar. Videomuz 18.34'te bitiriyoruz. Arkadaşlar, kanalıma like ve abone olmayı unutmayın.
Biliyorsunuz ki bu akşam Cuma günü canlı yayında olacağım. Bu Cuma günü Nimo TV'de saat 12'den 4.30'a kadar yayın yapacağız. O yüzden pusulanızı kurun. Saatini ayarlayın, pusulanızı kurun. Hemen canlı yayınıma katılın yani. O yüzden de biraz sıkıntıdayım yani, spor yapıyorum. Biraz antrenman yapıyorum yani. Ağırlık falan kaldırıyorum yani. Kusura bakmayın. Görüşürüz, bay bay. Hepinize hoşça kalın. Tekrardan söyleyeyim. Like ve abone olmayı unutmayın. Zil butonunu açın. Yorum yapın. Görüşürüz, bay bay.